İlişki açısından geri döndürülemez bir durum. Bunu telafi etmenin, dengelemenin tek yolu dediğim gibi öteki tarafın da aldatması. Ama o zaman aldatma değil de bunu aynı şey yapması. Yani onun da bilmesidir. Çünkü aldattığını biliyorsan sen senin yaptığını da o bilecek ve buna rağmen seninle birlikte olmak istiyorsa okey, o zaman bir denge noktası bulabilirsin. Ama o denge nerede olacak? İlk baştaki o birbirine olan inanç, güven, saygı falan olmadan başka bir yerde. Ha tamam, biz bunu yaptık, hatalarımızdan bir şey öğrendik.
Evet.
Ee, ama hala birbirimizi tercih ediyoruz. Ama iki taraf da bunu birbirine yapmalı. Bakın bu, bu durumda bu ilişkinin bir şansı olur.
Aldatmayı mı diyorsunuz hocam? Aldatmayı mı diyorsunuz?
İki taraf da yaparsa ancak.
Yani karşılıklı diyorsunuz. E, erkek gitti karısını aldattı. E, ka- kadın da karşılığını mı yapmalı?
Yapmalı demiyorum. Yapmadan denge sağlanamaz.
Ha yapmalı.
Eğer bir denge arayacaksa iki taraf, dengeyi sadece orada bulabilir.
Yapmalı. Aman ya Rabbi. Denge, denge o zaman kurulmuş olur ama Türk erkeği o, o kadını ne yapar öldürür canım hocam.
Yani hangi Türk erkeği bu?
<laughs> Direkt kurulmuş.
Ya Türk erkeğini boş verin. Çoğu yabancı erkek de bunu yapmaz. Öyle değil mi? Erkek bunu istemez. Burada erkekler kendilerine bir, bir, bir ayrıcalık, e,
Yine.
erkeğin bir ayrıcalık var ama e, varoluşsal olarak böyle bir ayrıcalık yok. Yani en başa dönelim. Nereden başladık biz ülkede?
Songül Hanım diyor ki kadın yaparsa cinayet olur ama diyor. Aynen öyle. Evet. Songül Hanım katılıyorum size.
Evet, işte, evet yani.
Türkiye'de.
Ama öleceğini bilirsen yapmazsın, affedersin. Affediyormuş gibi yapıp adama işkenceye başlarsın.
Yap yani ben de o olmaz hocam yani yapılmaz yani. Kocam beni aldatsa ay o beni aldattı ben de gideyim aldat.
O zaman terk edeceksin.
Yapamam.
O zaman terk edeceksin.
O ayrı tabii terk ederim ben.
Ama ama terk edince de adam vurabiliyor karısını. Çok görüyoruz. Beni bırakamazsın diyor.
Evet.
Nereye gidiyor?
Evet kadın cinayetleri.
Vuruyor.
Evet kesinlikle.
Başka bir erkekle yatacak ki ayrıldıktan sonra. Bakın başka bir ayrıldıktan sonra başka bir erkekle yatacak olması bile o öldürme sebebi olabiliyor. Bakın bu hastalıklı bir zihin yapısı. Bunun hiçbir tarafı savunulamaz. Tamam mı? Yani istediği hiçbir şeyle savunamaz. Dinde de yok bu. Bakın dinde de kadının hakları var.
Hocam yazılı basında, görsel basında Erdoğan hocam herhalde teşvik ediliyor. Bu ruh hastaları diyorum, bu manyaklar gösteriyor ki kadın cinayeti görmeyelim, izlemeyelim, takip ediyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Yok, yok, yok. Bakın basınla yok Yeliz Hanım, bunun basınla ilgisi yok. Bu, bu yüzlerce, binlerce yıllık geleneğin sonucu. Bu bir kişinin şu kişinin bu kişinin yapabileceği bir şey değil ya.
Yani ya benimsin ya toprağın e, misali hani bana yar oldun benden başka seni kimseye yar etmem.
Yapmayın.
Bu da ayrı bir psikopatlık hocam, kişilik bozukluğu ge- geliyor. Manyak yani hasta ruh hastası.
Ya herkes herkes böyle değil tabii yani. Herkes böyle değil ama yani Kişinin e, eğitim seviyesi, ne bileyim dünya görüşündeki daralmalar falan nasıl sonuç olabilir.
Hocam cahil. Evet, evet.
Bakın bunlar sadece Türkiye'de de olmuyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani kadın cinayetleri dünyanın her yerinde var. Kadına şiddet Türkiye'den çok daha fazla olan bir sürü Batı ülkesi var. Şimdi burada biraz biz algılarımızda bir ters bir şey var yani.
Hocam eğitimden dolayı, e, eğitimi olan bir insan, eğitimi olan bir insan, e, gerçekten düzgün bir eğitim alan bir insan e, böyle bir şey asla yapmaz.
Şimdi burada ben
İki medeni insan gibi ayrılırlar, sorun her neyse iki medeni insan gibi karşılıklı oturur konuşurlar ve ayrılık kararı alırlar.
yok, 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 yok.
Bunun cehaletle alakası yok diyorum.
Yok, bunun, bunun eğitimle de yok, yok, bunun eğitimle de ilgisi yok. Şöyle eğitimle ilgisi yok. Okuldan alınan eğitimle ilgisi yok. Annenin çocuğuyla ilişkisiyle alakalı bir şey yok. Anne çocuğunu e, yani çocuk annesine saygı duyabilir durumdaysa e, bütün kadınlara saygı duyacaktır. Ama anne çocuğa onun sanki onun babasıymış gibi davranıyorsa ya da eşiymiş gibi davranıyorsa o erkek kadınlara saygı duyamaz.
Hı. Evet.
Bakın bu psikolojik bir şey. Eğitimle ilgisi yok bunun. Yani dengesiz ilişkilerle ilgisi var.
Hocam, e, hocam yani kız çocuğunun,
Yani çok çok yüksek eğitimli, bakın çok yüksek eğitimli bir sürü erkek karısını, eşini dövüyor, şiddet uyguluyor, baskı uyguluyor. Dünyanın her yerinde böyle.
hocam burada baba ve anne modeli mi önemli?
Bakın bu, bu hurafeleri bir kenara bırakalım. Efendim?
Baba ve anne modeli mi? Yani bir kız çocuğu için ya da bir erkek çocuğu için e, kadına olan şiddet babanın babadan dolayı mı anneden dolayı mı? İki taraflı da olabilir diyorsunuz. Yani baba eğer değersiz görüyorsa kadını, oğlu da o şekilde olabilir diyorsunuz.
Şimdi,
Doğru mu?
şimdi tabii ki birincisi babası annesine ne kadar saygı duyuyor, buna bakmak lazım. Ya da babası annesine ne kadar e, aşkla, sevgiyle yaklaşıyor.
Anladım.
Ona ne kadar e, hürmet ediyor.
Anladım.
Şimdi buradan öğrenilir. Üniversitede öğrenilmez yani. Yani üniversitede öğrenirsin de e, olmaz yani. Oradan gerçekten alamazsın. Ha, çok entelektüel, mantıklı bir adamsındır. Bir şekilde bunu yapabilirsin. Ona bir şey demiyorum. Eğitim tabii ki e, yet, yani yeterli değilse bile önemli yani. Ona bir şey demiyorum. Ama o eğitimi kim verecek? Yani e, ne bileyim benim üniversitedeki hocam ya da okuldaki hocam kendisi kadınlara saygı duymuyorsa bana nasıl onu aktarabilir? Ya da bu ortamda olması gereken bir şey. Şimdi bu zamanla oluşuyor tabii. Öyle hemen pat diye olmuyor. Yani bakarsanız mesela üç kuşak önce, iki kuşak önce yani e, Batı ülkelerinde de o kadar da durum iyi değildi yani. Kadın orada da daha baskı altındaydı. Toplum nezdinde yani. Özgür değildi bir takım şeyleri yapmakla ilgili. Yani bu son altmışlardan sonra falan böyle Batı'da başladı.
Evet, bir yerde. Doğru.
Bize daha yeni geliyor. Bize bir kuşak, bir iki kuşak geç geliyor. Şimdi bu kuşakta falan bir şeyler değişiyor. Artık çocuklar kız erkek demeden biraz daha eşit büyüme şansı e, ediniyor. Bu, bu biraz zamanın ruhuyla da alakalı bir şey. Ama e, dini ve kültürel faktörler çok derinde. Şimdi onların zaten mesela laik bir toplum olup dini daha böyle ne bileyim kişinin e, şeyine bırakıp ya da dinin de başka başka şekillerde yaşanabileceğiyle ilgili fikirler ortaya çıkıp yaşam tarzları çeşitlendikçe e, dünya da oraya doğru gidiyor zaten. Dünyanın her yerinde bu bir değişime doğru gidiyor. Şimdi zaten düşünecek olursanız hani e, işte ne deniyor, yengeç dönemi falan, yengeç çağı falan başlıyor. Bir daha dişi enerjinin daha aktif olduğu bir döneme giriyor dünya e, diye deniyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu geçmişte de oldu bu. Yani birkaç bin yıl önce kadınların egemen olduğu toplum düzeni vardı yani. Yok değildi. Fakat erkeklerin egemenliği geldikten sonra e, biraz daha derin, derinden bakalım isterseniz. Bunun şu toplumla bu toplumla çok ilgisi yok aslında. Yani. Özünde böyle. E, yani erkek egemen toplum olmaya başladığı zaman geçmişte bir de tarımla falan alakalı biraz bu. Üretim üretmeye başlıyor insanlar. Yani doğadan toplayıp toplarken
Ee, ben bu arada eğitim, eğitim derken hem akademik eğitimden bahsettim. Ee, Ayşenur Hanım yazmış bana, e, yazdı herhalde hangi eğitim derken hem aile eğitimi e, kastım hem de akademik eğitimden bahsettim ben Ayşenur Hanımcığım.
hı,
Arzu Hanım diyor ki aile içinde şiddete ya da şiddete e, ya da şa- şiddete şahit oluyorsa, şiddet yaşıyorsa diyor çocukken diyor kendisi de diyor bunu diyor ilerleyen yaşlarında uyguluyor diyor.
anladım. Tabii, tabii,
Doğru söylüyorsunuz Arzu Hanımcığım. Eylem Hanım diyor ki vallahi bildiğim diyor bir prof vardı. Eşine şiddet uygulayan diyor. Eşi de hocamız da üniversitede diyor. Diplomayla olmuyor diyor.
tabii, tabii.
Çok doğru. Ee, hocam hala kadının üstünden sopayı kucağından e, üstünden sopayı kucağından sopayı e, yok pardon yanlış söyledim hocam.
Olmaz olmaz. Yok yok olmaz.
Kadının üstünden sopayı kucağından sıpayı eksik etmeyeceksin di- diyen diyor aileler var diyor.
Valla e, işte bilmiyorum yani bunları, bunlar bunun tartışılacak bir tarafı yok.
Vardır efendim, olmaz mı?
Yani maalesef var bunlar.
Var.
Değişeceğiz inşallah. Yani e, yanlış bir şeye bakarak e, bir şeyi eleştirmek doğru değil. Yani toplumda böyle insanlar var. Her zaman olacak. Bu inançlar, bu fikirler olacak.
Evet.
E, bunlar biraz arkaik şeyler. Yani e, geçmişte bunun bir işlevi olabilir belli toplumsal durumlarda. Tarihte, geçmişte, dönemde, kırsalda falan bunlar anlamlı olabilir.
Evet.
Bilmiyorum. Bir düzeye kadar yani. Bu sırtına sopa vurarak bir insanla ilişki kurulmaz yani.
Var illaki kırsal bölgelerde özellikle.
Ama belli bir dönemde, belli bir kültürel katmanda filan böyle fikirler ortaya çıkmış olabilir. Ya da bu onlar için işe yaramıştır.
Evet.
Ama bu bir kölelik düzeni yani.
Hocam geldik diğer, diğer bir konuya hocam.
Kadını, kadını köleleştiriyorsun burada yani. Olmaz.
Evet.
Doğru. Köleleştirmek. Tabii ki karnından sıpayı, e, sırtından sopayı eksik etmeyeceksin demek kadının sıfatı e, aşikar ortada yani.
Tabii, tabii.
Kadına köle diyorsun.
Köle mi aldın kendine?
Köle muamelesi. Aynen.
Köle mi aldın? Değil mi? İşte biliyoruz kölelik de vardı geçmişte yani.
Ee, hocam, efendim hocam?
Yani kölelik vardı geçmişte zaten. Kadınlar köle olarak alınıp satılıyordu. Erkekler de satılıyordu. Yani kadınlar alınıp böyle, onun arkaik bir şey bu. Geçmişten gelen, artık bırakılması gereken fikirler bunlar.
Evet.
Günümüzde bir işlevi yok bunların, bir anlamı yok bunların.
Bunlar e, evet kötü tabular. E, hocam diğer bir konu e, kadın erkek ilişkilerindeki dengeleri konuştuk. Efendim diğer konumuza geçiyoruz. E, hocam çağımız evliliklerini bitiren, tüketen başlıca sebepler nelerdir? Buyurun.
Evet, e, sıcak bir konuya geldik şimdi.
Sıcak bir konu.
Biraz konuyu geçelim, ilerletelim.
Arkadaşlar sorularınızı bekliyorum. Görüşlerinizi bekliyorum. Hocama sorayım ben de sorularımı.
Evet. E, şimdi şimdi arkadaşlar bu
Hocam ilişkileri de evlilikleri de neden bu kadar erken bitiriyoruz? Neden erken tüketiyoruz birbirimizi?
evet, evet. Şimdi bunun için biraz şöyle bakalım. E, bir şeyleri bilmemiz lazım. Bazı ilkeleri bilmemiz lazım. Şimdi e, bir kadınla bir erkek arasındaki bağ en güçlü ne zaman oluşuyor biliyor musunuz? E, bir erkek için de bir kadın için de bu geçerli. İlk cinsel birleşmede en güçlü bağ oluşuyor. Tamam mı? Cinsel birleşme farklı sayıda kişilerle olmaya devam ettikçe e, o bağ zayıflıyor. Erkeğin de kadının da karşı cinsle kurduğu bağın gücü azalıyor. Yani ne kadar çok sayıda ilişki yaşarsa bir insan e, en son birlikte olduğu kişiyle bağ daha da zayıf oluyor. E şimdi bizim modern evliliklere baktığımızda e, insanların çoğu, artık insanların çoğu demeyeyim de belli bir kesim, belli bir şehirli insan vesaire. Kadın da erkek de pek çok ilişki yaşıyor. E, bir sürü ilişki yaşadıktan sonra bir tanesini aa tamam bunu seviyorum diyor. Gerçekten de seviyor muhtemelen. Çünkü yani birkaç kişiyle birlikte olmayınca neyi sevdiğini bilemez ki insan. Neyi, neden hoşlandığını, nasıl bir erkekten ya da kadından hoşlandığını da bilemez. Bir yanıyla da bu da gerekli. Fakat buradaki sorun şu, e, diyelim hani bu bir, iki, üçü geçtiyse maalesef bağlanmak, bağlar daha zayıf oluşuyor. E, mesela anne babalarımıza baktığımızda genelde e, hani görücü usulü falan verilirdi. Evlilik öncesi çok ilişki kurmazdı erkekle kadında. E, onlar mesela kendi tercihleri olmadan bile olsa ilk cinsel birleşmeleri evlendiği kişiyle olursa iki tarafında o bağ çok güçlü oluyor. Yani savaş görüyor, çocuğu ölüyor, yoksulluk çekiyor, boşanmıyor o kişiler birbirlerinden. Ee, Mesela hani evlisiniz, hani diyelim az bir bağ, kişiyle bağ kurdunuz, evlendiniz. Hani güçlü de bir bağ var aranızda. E ama bir taraf ilişki kurmaya devam ediyorsa seninle olan bağda başka kadınlarla bağ kurduğu için de seninle olan bağ zayıflıyor. Senin ilişkinin enerjisinden alarak ötekilere bir şey veriyor. Dolayısıyla burada e, ne kadar çok ilişki e, üzerine e, şey kurulursa, e, evlilik kurulursa o evliliğin bozulma olasılığı daha kolay. Yani ne demek bozulma olasılığı? Birbirini sevmedikleri için mi? Hayır, birbirlerini sevseler bile birbirlerindeki kusurlara katlanma e, olasılığı azalıyor. Yani evlenmeseler de e, bir, pek çok ilişkinin üstüne, yani pek çok ilişkiyi sen bitirmişsin mesela. E, bu ilişkide de mesela on tane ilişkin olmuş, hepsini bitirebilmişsin, sıkılmışsın, mutlu olmamışsın, bitiriyorsun. Sonra da atlatabildiğini fark ediyorsun. Sonra ne oldu? on birincisinde yine aşık oldun. Tamam, sevdin, güzel, yaşıyorsun, mutlusun, eşusun, busun ama belli bir e, problem çıktığında ondan vazgeçivermek daha kolay. Bir tane daha bulabilirsin. Yani bunu bilinçli olarak düşünmüyor insan. Fakat e, kurulan bağın e, belli bir kalınlığı varsa bunu ne kadar çok ilişkiyle paylaşıyorsan e, içindeki şeyler, bağlar o kadar zayıflıyor. Bir halat düşünelim. Belli bir güçle bir insan bir insana bağlanabiliyorsa bu halatı bir kişiyle bağlanırsa bu kalınlıkta olur.
Evet.
Ama bunu yirmiye bölersen şu kadar kalınlıkta olur. Öyle düşünebiliriz. Yani anlayın diye söylüyorum. Yoksa doğrudan böyle bir şey.
Evet.
Ha bu ne demek? Önceki ilişkilerini kişiler sağlıklı bir şekilde sonlandırdıysa, karşılıklı saygıyla bitirdiyse, sonraki ilişkiye çok şey taşımadıysa, en son ilişkisinde çok daha bilinçli, çok daha farkında, bir erkeği ya da bir kadını çok daha farklı yönleriyle e, bilinçli bir şekilde tercih etme olasılığı da daha yüksektir. Bu ilişkileri hangi bilinçle yaşadığımızla alakalı. Ama e, mutsuz oldun, saygı görmedin, bıraktın, o adamdan nefret ediyorsun. Sonraki adama geliyorsun, onunla kötü bir şey gidiyor, seni aldatıyor falan, onu terk ediyorsun, ötekine gidiyorsun. Zaten şimdi orada aldatılarak ya da kötü hissederek bitirdiğin bir ilişki varsa maalesef sonraki ilişki onun temsilcisine dönüşüyor. O da ona benziyor. Nasıl ki annenin temsilcisine dönüşüyorsun, ilişkilerde de aynı şey geçerli. Eğer say, karşılıklı saygıyla